Vereceksin.
Nasıl bir oyun oynadığını bilmiyorum Tony ama bana bulaşamayacaksın.
Memur Stickler, ben Jennifer Hudson.
Dikkatli olsan iyi olur küçük hanım, yoksa canın çok sıkılır.
Anlıyor musun?
Daha mantıklı olamaz mısın Joe?
Hayır. Benim mantığım şöyle çalışıyor. Kadına parasını, bana da bantları vereceksin. Yoksa ne yapacağımı biliyorsun.
Bu bandın Matt Farley
Maç için yerimiz ayrıltıldı. İstersen gel ha. Hoşça kal. Maçtan sonra Çin yemeği getireceğim.
Norton Balıkçılık, bekleyin lütfen. Ne istiyorsun?
Harry Norton.
Şu anda Brezilya'da tatil yap.
Hudson.
Merhaba Tony.
Alo.
Tanya nasıl?
Patronla evlendiğine göre iyi olmalı, değil mi?
Hmm.
Norton Balıkçılık, bekleyin lütfen.